Bize Kuran yeter demek zındıklıktır.
Kuran Müslümanlığı. Kuran Müslümanlığı demek dinsizlik demek ya.
Bir de Kuran Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı. Kuran Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı.
Selam sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi bana yazılan yorumlarda genelde işte sen sadece bilime karşı videolar yap ama dinle ilgili videolar yapma diyorlar. Çünkü ben sadece Kuran diyenlerdenim. Kur'an'da yazılanları sadece doğru kabul eden bir insanım din adına ve Kur'an'daki ayetleri olduğu gibi doğru kabul ettiğim için benim paylaştığım detaylar genelde insanın inandığı doğrulara ters geldiği için de bana kızıyorlar ve bu konuda video yapmamı istemiyorlar ki az önce hocaları dinlediniz. Ne diyorlar? Sadece Kuran demek zındıklıkmış, Kuran Müslümanlığı kafirlikmiş, Kuran yetmezmiş diyorlar ki hatta bakın bu konuda bir tane de hadis olduğu söyleniyor. Siz sakın bize Kuran yeter diyenlerden olmayın diyorlar. Neden? Çünkü şu an Müslüman ülkelerin uyguladığı birçok dini gelenek Kur'an'da yok. Örneğin erkek çocuklarının sünnet edilmesi. Kur'an'da bununla ilgili bir emir ya da ayet yok. Ama şu an tüm Müslüman ülkeler erkek çocuklarını sünnet ediyorlar. Hatta sünnet olmayan erkeği Müslüman saymıyorlar, adamdan saymıyorlar, kız bile vermiyorlar. Ama Kur'an'da bununla ilgili bir ayet yok. Şimdi bu yüzden şu an Müslüman ülkeler uyguladıkları birçok gelenek Kur'an'da olmadığı için sadece Kuran demeyi kafirlik olarak görüyorlar. Ama Kur'ansa tam tersini söylüyor. Kur'an'da birazdan ayetlerini göstereceğim. Biz din adına bu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Size Kuran yeter. Kuran çok anlaşılır bir kitaptır. Kur'an'dan başka hadis, kaynak aramayın diyor. Şimdi Kur'an'a mı güveneceğiz? Yoksa peygamberin ölümünden 300 yıl sonra yazılmış hadis kitaplarına mı güveneceğiz? Yani bu konuda takdiri tabii ki de ben sizlere bırakıyorum. Bu konuyla alakalı size Kur'an'dan birkaç ayet göstermek istiyorum. Bakın En'am suresi 38. ayette çok açık şekilde şunu söylüyor. Din adına biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık diyor. Bu direkt Kur'an'ın kendi ayeti. Ne diyor? Biz bu kitapta din adına hiçbir şey eksik bırakmadık. Ya da bakın Nahl suresi 89. ayette şunu söylüyor. Diyor ki biz her ümmet için kıyamet günü kendi aralarından bir tanık getireceğiz. Seni de peygamber için söylüyor. Kendi ümmetine tanık olarak getireceğiz ve sen rahmet ve haber verici olarak sana indirdiğimiz kitapta her şeyin açıklandığına dair kendi ümmetine seni tanık olarak çıkaracağız diyor. Şimdi ümmeti ne diyor? Diyor ki bu Kuran bize yetmez.
Bize başka kaynaklar lazım diyor. Ama bakın Kur'an'da Nahl suresi 89. ayette çok şekilde diyor ki kıyamet günü peygamber çıkacak kendi ümmetine karşı bizim indirdiğimiz bu Kur'an-ı Kerim'de din adına her şeyin açıklandığına dair peygamber tanıklık edecek. Ama ümmeti ne yapıyor şu an? Hayır kardeşim, bu kitap bize yetmez diyor ki Kur'an'da bakın bu konuda gayet açık şekilde uyarıyor. Şimdi bunu söylemek suç mu? Ya da bakın Ankebut suresi 51. ayette diyor ki kendilerine okunan bu kitabı sana indirmemiz onlara yetmiyor mu? Yani Hazreti Muhammed döneminde bu Kur'an-ı Kerim indiğinde o toplum yine karşı çıktı. Neden? Çünkü uyguladıkları dini gelenekler kitaba uymuyor ve bu kaynak bize yetmez diye kabullenmiyorlar. Şu an baktığımızda Müslüman toplum da aynısını yapıyor. Bu kitap yetmez diyor. Ki bakın Casiye suresi 6. ayette çok açık şekilde şunu söylüyor. Bu diyor sana hak olarak anlattığımız Allah'ın ayetleridir. Yani Kur'an-ı Kerim'den bahsediyor. Bunlar Allah katından gelmiş Allah'ın ayetleridir. O halde Allah'ın ayetleri ve Kur'an-ı Kerim'den sonra hangi hadise inanacaksınız diyor. Yani Kur'an'dan başka kendinize dini anlamda kaynak aramayın diyor. Başka hadis ya da söz aramayın diyor. Bakın ama insanlar ne diyorlar? Hayır, bize Kur'an-ı Kerim yetmez. Bize bir de peygamberin sözleri lazım. Ama Kur'an'ı zaten söylüyor. Peygamberin sözleri ya da peygamberden bize kalma tek yazılı eser Kur'an'ın zaten kendisi. Sen peygamberimize neyi tebliğ ettiğini görmek istiyorsan direkt zaten Kur'an'ın kendisini okuman lazım. Peygamberin ölümünden sonra yazılmış olan o kitaplar gerçekten peygamberin sözleri mi? Ki zaten Kur'an böyle bir şey söylemiyor. Diyor ki kaynak olarak sana Allah'ın ayetleri olan bu kitap yeterli diyor. Bunun dışında başka bir kaynak arama diyor. Ya da bana en çok söylenen söz şu: sen Kur'an'ı kendi başına anlayamazsın diyorlar. İyi de güzel kardeşim, Kur'an'ın kendisini Allah diyor ki biz Kur'an'ı en anlaşılır, en apaçık şekilde gönderdik diyor. Ki hak edene doğru yolu göstersin diye. Bakın Hac suresi 16. ayette diyor ki biz kitabın ayetlerini en apaçık, en anlaşılır şekilde indirdik ki hak edene doğru yolu göstersin diye. Ama siz ne diyorsunuz? Kur'an'ın ayetleri tek başına anlaşılmaz, sen Kur'an'ı anlayamazsınız diyorsunuz. Yani <laughs> Allah'ın ayetleri ortada. Yine de takdiri ben size bırakıyorum.
Şimdi bize sahih hadis kitapları denilen kitaplar peygamber imzalı kitaplar değil ki. Peygamber imzalı tek bir kitap var, o da Kur'an'ın kendisi. Sahih hadis kitapları peygamberin ölümünden çok sonraları kaleme alınmış kitaplar ki bakın sahih hadis kitapları içinde en güvenilir denilenin başında Buhari'nin hadis kitabı geliyor ki bakın Buhari 810 yılında doğduğu söyleniyor. Peygamberimiz Hazreti Muhammed 632'de öldüğü söyleniyor. Arada 200 yıl var. Üstüne bakın Buhari Özbekistan'da yaşamış biri. Peygamberimizin Mekke, Medine'de yaşadığı söyleniyor. Yani bu adam Mekke, Medine'de doğmamış ki doğduğu tarihte hiçbir sahabe yaşamıyor. Neden? Adam 810 yılında doğmuş. O tarihte hiçbir sahabe hayatta değil ki. Şimdi biz Kur'an'ın kendisine mi güveneceğiz? Yoksa peygamber hiç görmemiş, peygamberin ölümünden sonra yaşamış Buhari'ye mi güveneceğiz? Bunu kabullenmek birçoğunuza zor gelecek. Bunun farkındayım ama gerçek bu. Şu an Müslüman ülkelerin uyguladığı birçok dini gelenek, Müslümanlık direkt Kuran Müslümanlığı değil, uyguladıkları birçok gelenek, örf, ibadet Kur'an'da yok. Böyle olduğu için de sadece Kur'an demeyi, Kuran Müslümanlığı demeyi kabullenemiyorlar. Bu yüzden illa bize Kur'an dışı kaynaklar lazım diyorlar. Özellikle hadis kitaplarına göre dini yaşıyorlar. Ki örneğin erkek çocukların sünnet edilmesiyle alakalı Kur'an'da bir emir yok. Yani Allah'ın böyle bir isteği olsaydı Kur'an'da bunu yazardı ki Kur'an'da açık şekilde dini anlamda biz bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık diyor. Ama dediğim gibi insanlar maalesef yaşadıkları din direkt Kur'an'la bağlantılı olmadığı için sadece Kur'an demeyi kabullenemiyorlar. Ama yine de söylüyorum, takdiri ben size bırakıyorum. İster sadece Kur'an'a güvenin, isterse Kur'an'dan sonra peygamberin ölümünden sonra yazılmış bu hadis kitaplarına güvenin. Takdiri ben size bırakıyorum. Yarın öldüğümüzde her birimiz kendi hesabını verecek. Allah doğru neyse onu öğrenmeyi bize nasip etsin. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bize Kuran yeter demek zındıklıktır.
Kuran Müslümanlığı. Kuran Müslümanlığı demek dinsizlik demek ya.
Bir de Kuran Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı. Kuran Müslümanlığı diye bir sapıklık çıktı.